Yürü.
Ben de giderim komiserim. Hadi eyvallah. Hüseyin, izin al da beraber gezelim ha.
Vazifedeyim Osman abi.
Ha, öyle mi?
Hadi Osman, hadi Osman.
Sorma kardeşim. Bu Safiye benim hayatımı söndürdü yani. Vampir gibi, zombi gibi etimi, kanımı emdi, yedi, bitirdi, bir elhamdülillah deme.
Ya önüne bak abi ya.
Ya sen benim evimi nasıl kiraya verirsin ya? Allah Allah!
Ya abi önüne bak, kurban olayım, bir kaza yapacağız.
Korkma be çocuğum be, korkma. Ben 40 yıllık şoför Osman Aga'yım. Ben kaza maza yapmam, yapmam.
100 yıllık şoför olsan ne yazar? Yola bakmadıktan sonra.
Osman Aga'nın yola bakmasına gerek yoktur. Evi kime kiraya verse beğenirsin?
Abi kime kiraya verirse versin ben beğenirim. Sen yeter ki yola bak, kurban olayım, bir kaza yapacaksın ya.
Beğenmezsin be, beğenmezsin ya kız hanım. Evi bir hayat kadınına kiraya verdi. Evi polis bastı, aldılar bizi götürdüler karakola. Yani böyle utanç olur mu? Ölsem daha iyiydi yani.
Abi yola bakmazsan ikimiz de öleceğiz zaten, olacağı o.
Korkma be çocuğum, benim gözüm zaten yolda. Neyse efendim, polis bizi aldı götürdü. Yani utancımdan rezil oldum.
Abi dikkat, dikkat araba, dikkat et.
Araba
Dikkat.
Ne?
Bizim Osman Şentürk nerede acaba?
Acilde.
Doktor bey, biz Osman Şentürk'ün yakınlarıyız. Durumu nasıl acaba?
Doktor kız hanım, ne olur bize iyi bir haber verin.
Hastamızın kanaması var. Derhal dikiş atıp kanamayı durduracağız.
Oh, Allah'ıma şükürler olsun.
Yalnız hastamız çok kan kaybetmiş. Derhal kan bulmamız gerekiyor. Kan grubu 0 RH negatif. Çok az bulunan kan grubundan.
Ne yapacağız? Durakta kimsenin kanı uymuyor.
Ne yapacağız şimdi?
Ya bir dakika, bizim Obanaya'nın yani Cuma'nın kan grubu 0 RH negatif değil miydi? Dilek çağırsana gelsin ya Obayana.
Ya Sinan abi o bayanı burada değil ki, Afrika'ya gitti.
Hayda, 40 yılda bir işimiz düştü. İşe yarayacak adam Afrika'ya gitmiş. Olacak şey değil ya.
Ne yapacağız şimdi?
Ay affedersiniz. Kulak misafiri oldum da benim kan grubum da 0 RH negatif. İsterseniz seve seve kan verebilirim.
Ay Allah size razı olsun.
Hemen şu odaya gidin kan verin. Hemşire hanım yardımcı olacak size.
Tabii.
Eyvallah kardeşim.
Vay anasını ya, şu dünyanın haline bakın. Ne kadar iyi çocuklar var değil mi ya?
Arkadaş biraz naif, biraz çıt kırıldım, biraz ince ama kendine delikanlıyım diyen adamdan harbiden daha delikanlıymış. Helal olsun çocuğa.
Vallahi öyle ya. Allah Allah. Hadi şanslısın, hadi hadi.
Allah'ıma şükürler olsun. Ya öldük öldük dirildik vallahi.
Üledin de dirilemeyeydin.
Zombi Safiye. Hem bana gene o bayananın kanını vermediniz değil mi? Eğer ki öyle bir şey yaptıysanız vallahi billahi öldürürüm size. O oğlana hiçbir zaman borçlu kalmak istemem.
Yok ya, ne alakası var? Niye onun kanını verelim?
O bayana zaten Afrika'da babacığım.
Ha iyi. Gitsin de uçağa kalksın gitsin ama geri dönmesin. Peki kim kan verdi bana?
Sana kanı çok iyi huylu, çok iyi yürekli Tanju diye bir beyefendi verdi kanı Osman Aga.
Aa ne kadar güzel, ne kadar güzel. Getirseniz de biz tanışsak o çocukla ha?
Tabii ben hemen getireyim.
Osman Bey bir yeriniz ağrımıyor, sızlamıyor değil mi?
Ha yok be Şaziment Hanım yok.
Gel bakalım Tanju'cuğum. İşte Osman Aga sana kan veren beyefendi bu arkadaş, bu iyi huylu arkadaş.
Ay çok geçmiş olsun Osman Bey.
Aa bu nedir be?
Ya bu sana kan veren beyefendi. Tanju Bey Osman'cığım.
Aa, efendiyi görürüm de beyi pek göremem.
Ne diyorsun Osman sen?
Bre Safiye, siz bana bu yumuşakın kanını mı verdiniz? Ya benim kanımı yumuşatırsa bu, ya ben de o yumuşarsam ha?
Ben böyle terbiyesizlik görmedim. Teşekkür edeceği yerde bir de hakaret ediyor. Bir dakika daha kalamam burada.
Ya bir dakika.
Hele dur çocuğum, nereye gidiyorsun?
Ay ben burada bir dakika bile kalamam. Hem iyilik yaptım hem hakaret işittim. Tam bir rezalet.
Evladım sen Osman'a niye bakıyorsun? O geri zekalı. Yani ne bileyim cahil, aptal adamın biri. Ne dediğini bilmiyor ki.
İşte orası doğru. Ben hayatımda bu kadar dar görüşlü bir insan görmedim.
Hayvanım ben ha.
Hayvan, hatta hatta hayvan oğlu hayvansın.
Oha, o kadar değil be, abartma susak. Hayvan oğlu hayvan hakaret edersin ama ha. Ama gene de korkarım ya karakterim değişirse.
Hayda yine başa döndük. Ne yumuşaması Osman Aga ya.
Vallahi Osman sana bugüne kadar hayvan diyen oldu mu bilmiyorum ama hayvan diyeceğim, özür dilerim, öküzsün. 24 ayar bir öküzsün. Götürüp seni bir mandıraya kapatacağım. Orada bir takım işlere yarayabilirsin belki.
Oh, ne kadar güzel, ben bir öküzüm değil mi?
Öküzsün.
Evet.
Hem de bir numarası.
Ya neden öküzüm be kardeşlik ben be?
Yahu bu çocuk kanını verdi, senin hayatını kurtardı. Neler yaptın çocuğa, yazık değil mi ya?
Çok ayıp ettiniz Osman Bey, çok ayıp ettiniz.
Tamam da yani gene de çok üzülürüm ya. Ya yumuşarsam ya karakterim değişirse.
Allah Allah. Allah Allah yani.
Ya yumuşarsam.
Yalnızlık bitti, sil gözyaşlarını. Kavga etmez, sever beni. Romeo, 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 Romeo. Sabaha kadar kucaklar beni. Romeo, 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 Romeo.
Kavga etmez, sever beni. Romeo, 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 Romeo. Sabaha kadar kucaklar beni. Romeo, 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 Romeo.
Ne oldu?